Kirvelerim, ben Şirredir Rabbi. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters'ın yeni bölümüyle karşınızdayım.
Abone olup like atanın çünkü kokmasın.
En son dediğimiz gibi bayağı bir iyi ilerlemiştik.
Yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin, bravo. Hatta sandık katlayıcıyı bulduğum için seri seri video çekiyorum. Sandıktan iki x veriyor. iki tane sandık vermiyor. Yani altı tane barbar çıkacağını iki katı on iki barbar veriyor. Bunu kaçırmadan seri seri maçlara giriyorum.
Anladınız siz ne demek istedim. Aramızda kalsın.
Şimdi bonusumuz kraliyet kabusu. Elmas yüklemesi, direkt bir kolt alacağım. Evet, şunları keselim. Şunları keselim. Çok iyi, çok güzel. Hemen harika ilerledik. Bu kırıldı nedense. Bir tane de yakın alalım. Bu koltuğumuzu korusun. Şeli koru koltuğu. Ah be. Oğlum, e, şimdi bunları da keselim. Bunlara çok iyi odaklanmamız gerekiyor. Bak bu maçı çevirecek şey bu. Bu kraliyet, tamam mı? Hemen bir ağacı alalım, peşine verelim onun. Onu almasınlar. Kraliyet e, e, neydi lan bu? Kraliyet şeyi işte.
Kalsın, aramızda kalsın. Unutmayın bu dediğimi.
Anladın siz ne demek istediğimi. Bunun kontrol altına almamız gerekiyor ki oyun bize dönsün. Tamam mı? Şimdi sal bizi. Oo. Abi adam bizi orada mahvetti. Şimdi buradan devam edelim. Onları alamadık. Abi bunları alamaz mıyız ya? Adam salsaydı alabilirdik. Bir tane bomba yapıştıralım. Gerçekten önemli ya. Ama ordumuz yok, tamam mı? Şimdi al hadi abi al, tamam. Şunu çevirebilirsin. Abi salmıyor. Tamam, geri bas. Yok ol, yok ol, yok ol. Çok zorlayıcı bir maç var bu arada. Bir tane topumuzu atalım. Bir tane dynamite atalım. Ben o kraliyet şeylerinden uzak duracağım, anlaşılan bu. Sıhhiyecimiz yok. Sıhhiyeci çıkmadığı için çok zorluk çekiyoruz. Bir tane barbar aldım. Bunları alalım. Bunları alırsak maça bayağı geri dönebiliriz. Ve harika. Dynamite iyi iş yaptı orada. Bir tane daha primo alalım. Yakın savaşçı lazım. Bunları kesin beyler. Kesin kesin. Evet şimdi. Gel bakayım. Bunları korumamız lazım. Bunları koruyalım ki maçı çeviremesinler. Oo, ne oluyor dayı burada? Abi sal bizi lan. Elmas almadık. Adam bize saldırıyor. Abi şaka mı bu? Oha, ne yaptınız siz ya? Abi ben oraya giremem. Girersem G G olurum. Mecbur yapacak tek şeyimiz kenardan item toplayacağız. Adamlar oyunun içinden geçmiş bu arada.
Yapacak bir şey yok. Biz ordumuzu büyütelim. Bak, sıhhiyeci çıkmadığı için can basamıyoruz. Bütün her şeyimizi etkiledi. Bu arada yenileme alacağım. Gerçekten gerekiyor bazen. Bakın sıhhiyeci istiyorum ama çıkmıyor abi. Bunu şansa bırakmayalım. Yenileme gerçekten çok gerektiği zaman oluyor. Şimdi geldim bak yenileyemiyorum. Sıhhiyecimiz hala yok. Yani ben ne alsam burada pek etkisi olmayacak sıhhiyeci olmadığı için. Pek göz önüne batmadan toplayalım şunları. Bombamız da var. Bir sıkıntı olursa atarız. Beşinci olmam gerekiyor en kötü. Gel bakalım. Bir barbar kral güzel oldu. Halen de sıhhiyeci vermiyor. Bu map, map ne lan? Map'te ya da e, maçta bak. Maç diyecektim başta, tamam mı? Ananı bacını, bu ne? Başta maç değildi. Abi <laughs> konuşamıyorum. Salmıyorlar. Abi bak. Bütün odam gitti şu an. Bak <laughs> ne diyecektim bak. Başta maç diyecektim. Sonra map mi diyeyim dedim. Ondan sonra map oldu. <laughs> Anladınız siz ne demek istedim. Bir de ben konuşurken adam geliyor bana saldırıyor. İyice ağzım şey oldu. Neyse lan. Oğlum üçüncü olduk şaka maka. Son sıhhiyeciyi niye son anda veriyorsun? Sabahtandır sıhhiyeci diye diye dilimde tüy bitti. <laughs> Ma- maç bitiyor, bana sıhhiyeci veriyor. Harika bir maçtı. Elimizden gelen en iyisini yaptık. Güzel. Şimdi iki x sandığımızı açalım. Bakalım bize ne veriyor. Ver bana güzel bir şey. on tane primo oldu sana, yirmi tane. Harika. Ben bu katlayıcıyı çok sevdim. Katlayıcı harika bir şeymiş. Hatta onu kaybetmeden direkt bir maça daha gireceğim. Ama önce videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atın çünkü kopmasın. Bay bay.